Arkadaşlar merhaba. Sizlere balık bazidyen tarifi vereceğim. Oldukça basit, pratik, hızlı ve lezzetli bir yemek. Yani yapımı çok basit olduğu için yapım aşamalarını tek tek göstermeme gerek yok aslında. Biraz yağ var içinde, sıvı yağ. Lahana doğradım ve ince doğranması gerekiyor. İçine biraz soğan, sarımsak ekledim. Soğan yok, yanlış söyledim. Sarımsak var. Ayrıca mandalina ile tatlandırıyorsunuz. Uskumru fileto ortada duran ve bu şekilde kısık ateşte kızarttıktan sonra yani isterseniz tavada ya da bir tabağa alarak servis yapabilirsiniz. Sarımsak, mandalina ve lahana, bunların tadı birbiriyle karıştığında gerçekten ortaya çok güzel bir lezzet çıkıyor. Birazcık da tuz var tabi doğal olarak. Bunu hızlı bir öğün olarak hazırlayabilirsiniz. Ayrıca lezzetli olduğu için, hafif olduğu için ve sağlıklı olduğu için yemek olarak da, özel bir yemek olarak da sunabilirsiniz aslında. Tercih size kalmış. Denemenizi tavsiye ederim. İsmini de Dogubeyazit'a özgü olmasından dolayı alıyor balık bazidyen. Umarım hoşunuza gider.